Ay, tünaydın. Neredeyse öğleden sonra oldu. Kamerayı daha yeni açıyorum. Bugün buzdolabı temizleyeceğimi söylemiştim. Ee, buzdolabının içini temizledim. Sadece şu raflar kaldı. Yani onları da yıkadım, balkona koydum. Şöyle göstereyim içini. Şöyle göstereyim, her tarafını temizledim. Yerleştirdim. Ee, bir tek burası kaldı. O, sildim. Yani aslında bunun içini de sildim. Sadece şu sihirli süngeri merak eden var. Şu kadarcık kaldı kullana kullana. Ee, merak eden arkadaşlar vardı. Onlara bunun nasıl işe yaradığını göstermek istiyorum sadece. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şurada kırmızı bir leke var. Mesela, misal. Şimdi bakın ben onu bir sileyim. Şunu biraz ittireyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Süngeri ıslatıp sürüyorsunuz ve tertemiz. Böyle. Şimdi bu, bu lekeler var ya, benim ojelerim. <laughs> Daha net bir şey gösterebilir miyim acaba diye. Evet, mesela şu yan tarafta, şuralarda. Bakın. Dur, görmüyorum kameraya baktığım için. Sür, temizle. Bakın. Gördünüz mü? Ben galiba çekemiyorum çünkü telefon elimde. Şöyle. Ben nereyi çekiyorum ya? Şöyle. Sadece süngeri ıslattığınız zaman tertemiz oluyor. Bakın mesela şurada var. Bakın kırmızı. Görüyor musunuz? Şimdi bir sileyim bakayım. Bitti. <laughs> Bu sihirli sünger. Ay gösteremiyorum arkadaş. O işe yarıyor. Bu bitti yani, bu kadar kaldı. Çok işe yarıyor. Yani sadece onu yapmıyor tabii, her tarafı. Nereye sürerseniz ıslatıp sürmeniz yeterli oluyor. Şimdi bir tek bu dışı kaldı buzdolabımın. Ee, işte görüyorsunuz, dışındaki şeyleri buraya çıkardım. İçindekileri buraya çıkardım. Şu ilaçların tarihleri kontrol edilecek. Ee, gerekirse atılacak. Burada işte temizlik malzemelerim. Ee, buzdolabından sonra şeyi, bu bulaşık makinesini temizlemeyi düşünüyorum. Çekeceğim onu. Buzdolabını çekemiyorum maalesef. Çünkü buraya sıfır. Çektiğim anda çizilecek diye korkuyorum.
Ee, ama bulaşık makinesini çekeceğim. Bir de onu temizleyeceğim. Bugün yapabilirsem bir de fırını yapacağım. Ee, işte ben temizlik çekmeyi beceremiyorum arkadaşlar. O yüzden çoğunu yapıyorum. Sadece öyle göster, onu bile çekemiyorum. Görüyorsunuz, bana şöyle yapayım. Ter içinde kaldım. Çünkü yine öğlen güneşi geldi buraya. Şöyle alayım biraz. Ee, mutfak dar. Tripod hiçbir yere sığmıyor. Yani o yüzden de biraz çekim yapamıyorum. Ee, daracık, küçücük bir mutfak. Tripodu oraya koysam kımıldayamıyorum. Oraya geçerken çarpıyorum. Telefonu düşüreceğim, kıracağım. O olacak. Neyse. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi yine görüyorsunuz çalışınca. Üstümde de iş kıyafetlerim. Rahat olsun diye salaş şeyler giyiyorum. Görüldüğü üzere. Ee, şimdi ben bunun dışını yapayım. İçinin şu raflarını görüyor musunuz? Yıkadım, balkona koydum. Onları da kurulayım, yerleştireyim. Sonra e, fırın, e, bulaşık makinesini çekeceğiz. Ondan sonra kıyısını, köşesini, üstünü temizlerim. Ee, sonra fırına geçerim. Vakit bulursam. Akşam oldu çünkü daha şimdiden saat üçü geçti. Anca açabildim. Dedim şunun içini yapayım yoksa yetişmeyecek. Bugün onunla uğraşacağım. Yarın e, sabah gelin kızım, torunum, e, Şebnem falan kahvaltıya gelecek gene. Yarın da işi, yani kalan şu dolap üstlerini falan yarın bırakabilirim ya da akşam içlerini temizlerim. Dış kapaklarını size göstermek için e, dış kapakları kalabilir. Yani içlerini temizlerim akşam, bugün gece. Çünkü televizyonda seyretmiyorum ya, onun içlerini bugün yapabilirim. Ee, yarın da dış kapaklarını sileriz birlikte. Bir de şu beyaz dolapların içini boşaltıp sileceğiz. Sonra işte camı mamı yani. O kalacak. Gene ben iki üç günden önce çıkamıyorum işte. Yani mutfak işi zor. Ciddi zor mutfak işi. Benim mutfak küçük, dolaplar yeterli de olmuyor. Ee, o yüzden her şey birbirinin üstünde. Her şey birbirinin üstünde olunca iş daha da zorlaşıyor. Ha, neyse asla, çok aşırı kirli değil zaten. Sık sık temizliyorum ben. Çok fazla kir yok ama yine de mutfak, yemek yapıyorsun, şey yapıyorsun, yağ oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Neyse ben şu buzdolabımı bir bitireyim arkadaşlar. Ee, şişeleri falan yerleştireyim. Şu taşı bir şey yapayım. Ortadan kaldırayım. Gene benim ojeler sağına soluna, benim işte bu ojeler hep oraya değdikçe böyle iz bırakıyor. Onları biz süngerimle, sihirli sünger bu kadar kaldı. Kullana kullana bu kadar kaldı. Bir tane daha alayım bu ay farmasiden. Ee, çünkü gerçekten çok işe yarıyor. Onları da temizleyeyim.
Bu iş. Yani en azından buzdolabım, e, bulaşık makinem ve fırınım bitsin. En azından fırını belki yaparken size çekebilirim. Bunlar biraz zor. Çünkü dediğim gibi bunu çekeceğim. Tripodu koyacak yer yok. Ee, tripodu koyacak şöyle geniş bir mutfaklı bir ev istiyorum artık yani. Daraldım ya. Tripodumu koyacak yer yok. O yüzden kendi halimde yapıyorum yani. Size fazla gösteremiyorum. Neyse, ben daha bu kadar uzatmayayım. Şu işimi bir bitireyim. Şu buzdolabını bir bitireyim. Sonra da şu güzelim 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 şeyleri üstüne tekrar tekrar takayım. Çok tatlılar. Bakar mısınız? Bayılıyorum bunlara. Acaba bunlar buzdolabına zarar veriyor mu? Böyle mıknatıslı şeyleri biz böyle sürekli takıyoruz ya. Her gittiğim yerden bir şeyler alıyorum. Artık buzdolabı da kaldıramaz oldu ya. Bakar mısınız ama? Çok tatlılar. Şunu Rize'ye gittiğimde almıştım mesela. Çay toplayan hanımefendi çay sepetiyle. Bunun bir de beyefendisi var. Şey çalıyor, kemençe. Ee, neyse. Gereksiz gereksiz konuşmalara daldım yine. Ee, ben şurayı bir bitireyim arkadaşlar. Evet, buzdolabımı bitirdim. Bakın her tarafını. İçine de şöyle göstereyim. Vallahi tertemiz oldu. Burası da böyle. Her yerini temizledim. Bulaşık makinesini de temizledim. Ocağı da temizledim. Şimdi sıra leş gibi <laughs> fırınımda. Bakın içine şöyle göstereyim. Ekmek kırıntısı falan var. Heh, şimdi bunun içine şundan şöyle göstereyim. Hijyenik fırın ocak temizliği. Ondan sıkacağım ve bekleyeceğim. Bir on dakika. Şöyle göstereyim. Her yerine, camına da on dakika bekleyeceğiz. Kiri kalksın. Sonra silerim. Ama tripodun boyu, boyu buraya yetmediği için galiba yine silerken gösteremeyeceğim. Şöyle yapayım. Karşıya falan. Evet. Şimdi köpükle on dakika bekleyelim. Sonra temizlemeye başlayalım. Vallahi bu arada yine çok susadım. Soda içeceğim. Gerçekten çok yoruldum. Şu fırını da bir temizleyeyim de sonrasında mutfaktan çıkarım. Bugünlük yeter yani. Çünkü saat beşi geçti.
Fırınımı da temizledim. Dediğim gibi tripodun boyu buraya yetişmediği için kendim temizledim. Ee, şöyle göstereyim içini. Gayet güzel oldu. Şu karşıdakilere bakmayın, onlar e, çizik. <laughs> Kir değil. Tek tek hepsini temizledim. Pırıl pırıl oldu. Şöyle göstereyim. Vallahi gölge yapıyor biraz ama. Vallahi bu da bitti. Ve şu dolapları temizlemeye karar verdim. Şimdi bunları da temizleyeyim. Ee, şunları akşam temizleyeceğim ve mutfağın işini bitireceğim bugün. Yoksa çok zorlanacağım ya. Şimdi ben şunları indireyim. Şu dolaplarımı şöyle göstereyim. Altta reçellerim, şunlarım bunlarım var işte, erzak dolabı. Tabaklar, çanaklar, şunlar bunlar. Şimdi onları bir temize indireyim. Birlikte sileriz, olmazsa oraya tripodun boyu en azından bir kısmına yetebilir. Ah, bütün bu büyük dolabı boşalttım. Tabaklar, mabaklar, işte burada çaylarım var. Kayısı çayı, şu çayı, bu çayı, işte karbonatım, pudingim. Şurada bardaklarım, <laughs> tabaklarım canım. Şurada böyle yiyecek içecek. Şimdi raflarını söktüm. Tek tek temizledim. Ee, şimdi içini yapacağım. Tripoda koyacağım size ama nasıl göstereceğimi hiç bilmiyorum. Kapağı da dar. Ee, şununla temizleyeceğim. Akspril.
Şimdi en üst rafa da buraya ayarladım işte bisküvilerim, pudinglerim, pudra şekerim. Öyle şeyler var. Karbonat, marbonat. En üste koyacağım ama nasıl? Vallahi ağır. Elimle kaldıramadım bir türlü. Şöyle koyayım. Bu üst raf da inşallah bunu taşır. Bir gün güm diye inecek diye korkuyorum. Yanına da bunu koyuyorum. Yani bir şekilde bunları halletmem lazım. Ah, alt katlara da devam edelim. Vallahi yerleştirdim. Şuraya bardaklarımı koydum. Şuraya kahvaltı için ağzı kapaklı şeylerimi koydum. Şunun içine biraz bisküvi var. Hafif şeyler seçtiğim için böyle şeyler koyuyorum. Burada da işte ağır olanlar, kaseler. Arkada tabaklar. Burada plastiklerim. Burada makarnalarım falan. Altta bir ekmek kızartma makinem var o. İşte en altta da şey. Böyle yerleştirdim. Şimdi şu kapakları sileyim. İçini dışını. Ve bu iş bitsin. Yani en azından burası bitsin. Tabii daha bitmeyecek. Bunu çekeceğim, altını sileceğim falan ama en azından şu kaba şeyi bitsin. Bunu da bitirdim sayılır. Sonra buraya geçeceğim. Görüyorsunuz burası da vahim bir durumda. Burayı da indireceğim, temizleyeceğim. Evet, dolabım bitti. En azından el izi falan kalmadı. Bu bitti. Yoruldum ama yapacak bir şey yok. Daha işim var. Şimdi burayı indireceğim. Burada baharatlarım falan var. Şimdi bir de burayı indireyim, temizleyeyim. Sonra onları çekeyim. Altlarını sileyim, tekrar edeyim. En son akşam da şu dolaplarımı için dışını yaparım. Nasıl kızım geç gelecek, o zamana kadar yaparım. Yavaş yavaş. Full burayı da bitirdikten sonra çıkarım artık. Saat kaç olur hiç bilmiyorum. Evet, burayı da bitirdim. Bu da bitti. Şimdi bunları çekeceğim. Arkalarını temizleyeceğim. Bu iş de bitecek. Sonra üst dolapları geçeceğim ama önce sularımı doldurayım ya. Suları içe içe bitirdim. Sularımı doldurayım. Şunlar temizlik malzemelerim. En sonunda işim bitti. Vallahi her tarafı temizledim. Görüldüğü üzere.
Buralarda böyle. Vallahi pırıl pırıl da aklıma gelmişken çayımın altına yapayım. O kadar acıktım ki gecenin onu oldu ve ben hala yemek yiyeceğim. Şu çayı yapayım, o zamana kadar kızım da gelir. Ay, çok acıktım. Bir çay içmem lazım. Çok yoruldum. Ha yani işte evimde böyle <laughs> toparladım, temizledim, yerlerimi falan sildim, halımı serdim. Bir tek camı, perdeyi falan yapamadım. Leş gibi zaten perdede. Ee, bu önümüzdeki hafta işte birkaç gün içinde perdelerimi falan da yıkayacağım. Acayip yoruldum ya. Mutfaktan çıkamıyorsunuz siz de benim gibi. Şöyle yapayım biraz. Ay, o kadar yoruldum ki. Yemin ediyorum şaftım kaydı. <laughs> Çok çok yoruldum. Apartmanda da sabahtan beri çocuğun biri ağlıyor bangır bangır, bakmadılar çocuğa. Vallahi yoruldum. Çok acıktım. Acayip acıktım. Sabah yemeğiyle duruyorum. Saat onu geçti. Eh, eh, banyoya girmeden şu tırnaklarımı halledeyim. Gerçekten acayip yoruldum çayımı. Ama mutfağı bitirdim. İnat ettim, bitirdim. İki günde bitir, yani normali iki gündü ama ben bir güne sığdırdım. Size çekeyim dedim ama işte dar mutfakta çekmek çok zor arkadaşlar. Yani çekeyim dedim, uğraşayım dedim ama yani tripodu koyuyorum, geçecek yer yok. E, hepsi dolap, açacak yer yok. <laughs> Dolabın kapağını açacağım, yer bulamıyorum. Onun için mutfak temizliğini çekmek <laughs> imkansızmış, onu anladım. Bir dahakine mutfak çekeceğim demeyeceğim. Çünkü gerçekten mutfakta çekim yapmak çok zor. Çünkü benim mutfağım küçük. E, tripodun ayaklar böyle açılınca kocaman. Ay vallahi bakar mısınız şu halime? Bayağı yoruldum. Ama bitirdim. Azimle bitirdim. <laughs> Ben de bittim ama bitti. Ay bitirdim derken aslında yok, şu kombinin şöyle göstereyim. Kombiyi silecektim. Maalesef onu unuttum. Neyse onu da yarın silerim ya. Yarın ya da öbür gün şu camları silerken de aradan silip çıkarabilirim. Bugün içine e, sadece şu alt kısımları döktüm, bardakları bardakları. Onun dışında üst kısımları ellemedim. Yoksa hiç çıkamayacağım. Sabaha kadar uğraşmam lazım. Ee, ama şey, şunları tabii hepsini döktüm. Bunlar her gün kullanıldığı için e, temizlemek gerekiyor. Sık sık. Zaten sık sık temizliyorum da. Ama yine de onu tamamen döktüm. Sadece bu üst dolapların alt sürekli kullandığım günlük tabaklar ve bardakların kısmını döktüm. Onun dışında üstte misafir şeylerine hiç ellemedim vallahi. Gücüm de kalmadı. E ben çok genç değilim. <laughs> Gücüm yetmiyor bazen. Bölmek zorundayım. Neyse bitirdim. Şu ben çayım olsun. Çaydan önce bir kendimi toplayayım. Şu tırnaklarımı, ojelerimi bir sileyim.
Yeniden ojeleyeyim. Ojesiz duramam çünkü. <laughs> Çok kötü oldular. Bakar mısınız? Ee, onları bir ayarlayayım. Ojeleri falan sileyim. Sonra yeniden ojelerim önce ama önce karnımı doyurmam lazım. Çok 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 fena tansiyon düştü galiba. Çünkü çok yoruldum. Neyse. Bakalım, bakacağım ne durumda videolar. Ee, paylaşılabilecek bir durumdaysa paylaşırım. Yoksa gene orayı kırp burayı kırp bir şeyler çıkarmaya çalışacağım ama zor. Neyse, bugün de mutfaktaydık. Yarın sabah da mutfaktayız kızlar. Kızlar demeyeyim, beyefendiler de seyrediyormuş. Artık kız lafı yok. Kız lafı yok. Bu dilime biber süreceğim. Sürekli kız diyorum. Ee, arkadaşlar diyeyim geçeyim. Çünkü kızlar deyince beyefendiler de seyrediyor olabilir. Az gerçi benim seyreden beyefendiler. Beni genelde kadınlar seyrediyor. Yarın sabah çünkü gelinim, torunum, evli kızım kahvaltıya gelecek. Yarın e, Pınar kızım da izinli. O yüzden hep bir arada olacağız. Kahvaltı hazırlığına gene burada oluruz inşallah. Hep birlikte yine size, ay mutfaktan açmak istemiyorum ama e yani nereden açayım? <laughs> Kalkıyor sürekli yemek yapıyoruz. Ee, kahvaltı hazırlığı için sabah inşallah görüşürüz. Yarın fırsat bulabilirsem e, Fulya Hanım'ın videosunu çekmeyi düşünüyorum. Eğer kızımın bir acil işi olup da bir yerlere gitmezse oturup onun videosunu çekeceğim. Temizlik daha öbür güne kalacak. Çünkü yarın bu arada çok yoruldum. Bugün bir dinleneyim bir gün. Ben de yarın azıcık torunumla oynarım. Öbür gün yaparım artık devamını. İşte perdeydi, camdı falan. İşte böyle bu kadar yani. Artık benden bu kadar, bu kadar, bugünlük, bugünlük, bugünlük <laughs> konuşamadım. Artık benden de bugünlük bu kadar olsun. Ciddi çok yoruldum. Ee, biraz dinleneyim. Şu çayımı mayımı içeyim, bir kendime geleyim. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.